Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir metre e, bir kumaşımız var ve bundan bir müşterimize e, lastikli etek dikeceğiz arkadaşlar. Çok kolay, pratik, sadece kalça ölçüsüyle e, yapacağımız bir etek olacak arkadaşlar. Evet, kalça ölçümüz yüz on santim. yüz onu dörde bölüyoruz. Bölü dört yapıyorum. elli beş, yirmi yedi buçuk, bir santimde pay veriyoruz, bolluk payı. Yani yirmi dokuzdan çalışacağız arkadaşlar. Evet, şimdi kumaşımızı şu şekilde katlayacağız arkadaşlar. Daha önce de çalışmıştık bu şekilde. Kumaşımızı katlayalım. Ben kumaşımı hemen düzeltiyorum, katlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kumaşımı çapraz olarak katladım arkadaşlar. Evet, benim kumaşım penye tarzı bir kumaş. Ee, üzerinden on santim kemerim için, e, lastiğim için kumaş çıkarttım şu şekilde. Lastiğimizi sonradan takacağız. Şimdi arkadaşlar kalçamızı dörde bölüyoruz. Yapmak istediğimiz ölçüde bakın arkadaşlar, burası yirmi dokuz santim. Burası önümüz olacak. Burası da arkamız olacak. yirmi dokuz da burası arkadaşlar. Belimiz burası. Kumaşımızı iki, önce ikiye katladık. Sonra çapraz bu şekilde katladık ve istediğimiz ölçüye getirdik. Burası bel. Alttakinin de burası bel arkadaşlar. Çok basit, çok kolay. Hiç dikiş bilmeyenlerin bile dikebileceği şekilde bir etek kesme dikme yöntemi arkadaşlar. Eskiden annelerimiz, anneannelerimiz hep eteklerimizi bu şekilde dikerdi. Şimdi buradan kesiyoruz. Ve kestik eteğimizi. Burası arka olacak arkadaşlar. Arka ortası dikişli olacak. Burada ön olacak. Ön ortası kumaş katı.
Şimdi şu şekilde düzeltmeler yapacağız. Arka ortası dikişli olacağı için bir santim şöyle dışarı çıkararak eteğimizi eşitleyeceğiz arkadaşlar. Zaten eteğimiz lastikli ve bol rahat bir etek olduğu için sıkıntı olmayacaktır. Şuradan boyumuzu, ölçülerimizi şu şekilde ayarlayacağız ve düzelteceğiz arkadaşlar. Benim kumaşımın eni biraz fazlaydı. O yüzden şöyle ayarlama yapacağım. Arka ortasından bir santim dikiş payı çıkarttım. Ve yanımızı eşitleyeceğiz. Benim kumaşım geniş olduğu için böyle bir şey çıktı. Sizin kumaşınız yüz elli santim çiftten olacağı için böyle bir sıkıntı olmayacaktır. Tam gelecektir. Evet, şimdi etek ucundaki sarkmayı da önlemek için şuradan etek boyumuzu ayarlıyoruz. Burayı ölçüyorum. Hemen. Burası doksan iki santim ve burayı da doksan iki santimden etek ucundaki sarkmayı atıyorum. Evet. Şu şekilde hemen sarkmamızı atıyoruz. Evet arkadaşlar, eteğimiz çok güzel olacak. Şimdi makine başında dikeceğiz arkadaşlar. Şu ıı, yandaki dikiş payımızı kontrol edelim. Evet. Ben dikerken şu pis kenarı çıkarıp atacağım. Hatta şimdiden kesip çıkarabilirim. Kumaş kenarlarını her zaman çıkarıyoruz. Çünkü dikişte büzme yapıyor arkadaşlar. Evet, şimdi önümüzden de bir santim e, düşme yapıyorum. Ön etekten. Kesimimiz tamam arkadaşlar. Şimdi makine başına geçiyoruz ve eteğimizi dikiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi overlock'umuza geçtik. Hemen eteğimizi açıyoruz ve önümüz, arkamızı alıyoruz. Arka ortasını öncelikle birleştiriyorum. Düz yüzlerini, bu ön, ön eteğimiz, bu arka eteğimiz arkadaşlar. Evet. Şimdi arka eteğimin düz yüzlerini birbirine bakacak şekilde tutuyorum. Hemen overlock'ta verdiğimiz bir santim dikiş payından birleştiriyorum. Hava soğuk, makinamız da yeni açıldığı için henüz motor ısınmadı arkadaşlar. O yüzden makinamız yavaş dikiyor. Motorumuzun biraz ısınması gerekiyor. Arka ortasını gördüğünüz gibi birleştirdim. Şimdi yanları dikeceğim arkadaşlar. Ben yanlarımı dikiyorum. Sonra da e, lastikli kemerimizi hazırlayacağız. Yanlarımı dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben eteğimin arka ortasını diktim. Yanlarını birleştirdim ve gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir etek oldu. Şimdi e, beline takacağım lastik için ayırdığım kemeri eteğimin ölçüsünde şu şekilde keseceğim. Bir santim dikiş payı veriyorum. Arasına lastiğini koyup kemerimi hazırlayıp buraya monte edeceğim. Etek altımızı da bu şekilde katlayacağım ve eteğimiz bitecek arkadaşlar. Manken üzerinde bitmiş halini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bu da eteğimizin bitmiş hali gördüğünüz gibi. beş dakikada kestik. Eteğimiz harika oldu arkadaşlar. Bakın arka ortası dikişli. bir metrelik kumaştan dikebileceğimiz çok şık bir etek oldu. Kalıp yok. Ölçü yok. Sadece kalça ölçüsü ve boy ölçüsüyle dikebileceğimiz çok şık bir etek oldu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şöyle yakından da göstereyim.
Belimizin lastiğini sonradan taktık gördüğünüz gibi. Bakın bu şekilde. Evet, harika, çok şık bir etek elde ettik. Arkadaşlar videolarımı beğeni ve yorumları unutmayalım arkadaşlar lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.